Merhabalar. Bugün gelincik haşhaş ezmesini tanıyacağız. Yiyen, yemeyen var mı bilmiyorum. Buradan enerji değerlerine bakalım. 630, 611 diyor 100 gram için. Protein %20 yüksek protein var arkadaşlar bunda. Yağ %52. Doymuş yağ 5.9, doymamış yağ 46.3, karbonhidrat 19 var. Şeker az. Bak %2'si şeker. Yani diyet yapan arkadaşlar bunu yiyebilirler. Protein yüksek, şeker az. Kalsiyum 990. Fosfor, potasyum, magnezyum, çinko, bakır, demir her şey var arkadaşlar. Günde ne diyor? En az bir yemek kaşığı tüketmenizi tavsiye ederiz. Ben bunu tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü içinde sadece haşhaş tohumu ezmesi var. Hiçbir şey yok. Ekstra yağdır, koruyucudur, odur, budur hiçbir şey yok. Yağ ayrışabilir diyor. Kendi yağıdır. Evet doğru. Börek falan yapıyorlar. Ben bunu sade de yiyorum. Zaten Afyon haşhaş bölgesi olduğu için oradan geliyor. Ne demiş? Buzdolabına nem içerdiği için koymayın. Evet, ben bunu içini boşaltmıştım. Şöyle kutulara koydum. Yağ da zaten süzülüyor. Şurada iki tane aldım. Şimdi bunlardan bir de ekmekte görün. Sade de yiyorum ama ekmeğe de koyuyorum. Şöyle kaşık alalım. Biraz fazla aldım ama olsun. Şöyle aynı helva gibi gerçekten lezzetli arkadaşlar bu. Bunu sporcu arkadaşlar, işte sağlıklı beslenmek isteyen arkadaşlar tüketebilirler. Ben BİM'de görmüştüm. Diğer marketlerde de var ama içindeki katkı maddeleri var bazılarında. İşte ekstradan yağ var. O yüzden onları almadım. Bunu tavsiye ederim bu markayı ama siz yine istediğiniz markayı alabilirsiniz. A101 diğer zincir marketlerde de bulunuyor bu. Sorabilirsiniz yani. Son bir kez şöyle göstereyim. Haşhaş yağı çok kaliteli bir yağ aynı zamanda. Ürün bu. Hepinize afiyet olsun.